Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban yedi nasıl ücretsiz indirilir? Size onu gösteriyorum. Google'a giriyoruz. Ben Banban yazacaktım, bakın. Android oyun kulüp yazana tıklıyorsunuz. Ve Google. Dur, ne yaptım ben? Ne yapıyorum ben? Evet. Dur arayayım. Ya. Girmiyor bu da Google'a ama ya. Hmm. Garten Garten o. Android oyun kulüp yazana tıklıyorsunuz. Kurt fotoğrafı olan. Sonra karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Buna bakın. Gerçek. Buna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar sonra böyle geri sayım var. A P K indir tuşuna tıklıyorsunuz. Lütfen bekleyin tuşuna tıklayacaksınız. A P K dosyasını indire tıklıyorsunuz. İndir. Atlıyorsunuz. Sonra şurada indirmeye benzeyen bakın. Şöyle şurada indirmeye benzeyen bir şey var ya. He. Bakın benim böyle yuva, beni böyle yuvarlak içine aldım. Buna tıklıyorsunuz. Virüs olabilir diyor. Ay durun ha. Bozdum her şeyi. A P K indir tuşuna tık. Dur. A P K indir tuşuna tıklıyorsunuz. Bekleyin. A P K dosyasını indir. Bunu atlıyorsunuz direkt bak. Haydi ellemiyorum. Sonra burada bakın indirme tuşuna benzeyen bir şey var. Bak şurada indir. Bakın burada bir soru. Şurada bir küçük tuş var, onu tıklıyorsunuz. Sonra indire tıklıyorsunuz. Sonra ayrıntılara tıklıyorsunuz. Karşınızda böyle iniyor. Size de gö- bir şey göstereceğim nasıl indirdim. Ben de sizin öyle yaptığınız gibi Poppy Playtime Chapter telefonlara biraz tablette bekletiyor Chapter ikide ama indirdiğimize göre görüşmek üzere.
Tell me pretty lies.
Look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.